Herkese merhabalar, hoş geldiniz evimize, sefalar getirdiniz canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben de böyle giyindim, gidiyorum. Şey çıkartayım da bir dakika. Bir ayakkabımı çıkartayım buradan. Terliğimi yine. Ayakkabı dediğim terlik. Canlarım hadi gidiyoruz şimdi. Yine terliğimi giyeyim. O şekilde gidelim. Hakan'a da o bezelye yemeği vardı ya, dün zaten dışarıda yediğimiz için kalmıştı. Onu götürüyorum Hakan'a da. Biz de Merve'ye şey yaptım, bakın Merve yedi ama burada da bulaşıklar var canlarım, artık dönüşte şey yapacağım. Böyle Merve'ye de krep yaptım böyle sosisli. Yedi. Ben de böyle ucundan biraz koparttım. Öyle canlarım. O da bitiremedi. Biraz herhalde büyük yapmışım krep.